Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Nasıl girdin içeri?
Ah Halide, aptal Halide. Başını yine ne belalara soktun sen? Hı?
Serap. Ne saçmalıyorsun yine? Çık çiftliğimden. Yoksa jandarma çağıracağım.
Çağır. Halide, Ekrem seni bir davete götürdü mü? O davette Amerikalı bir mühendisle tanıştın mı? O mühendisten İncirlik Üssü'nün planlarını çaldın mı Halide? Ekrem bu planları kopyalamış olabilir mi Halide? Ekrem'de olan planlar sen suçu ona attığın için bu odaya gizlenmiş olabilir mi? Vatana ihanetle yargılanırsın Halide. En iyi ihtimalle müebbet yersin. Ya da ibret alem olsun, bir daha kimse yapmasın diye asarlar seni.
Yalan söylüyorsun. Hem benim bu işle hiçbir alakam yok.
Planlar bu odada. Sen büyük kulüpte Seher'i beklerken o sakladı. Yerini de bir tek ben biliyorum.
Olamaz böyle bir şey. Nereye koydunuz? Nerede?
Boşuna uğraşma, bulamazsın. Hayatın benim ellerimde Halide. Şimdi benim sana bir teklifim olacak.
Vaktin daralıyor Halide. Jandarma o planları bulduğu vakit kimse seni dar ağacından kurtaramaz.
Tamam Serap. Ne istiyorsan yapacağım.
İyi o vakit. Hadi gidiyoruz.
Ne gitmesi? Nereye gidiyoruz?
Teklifim bu Halide. Benimle geleceksin. Benden aldığın her şeyi geri vereceksin. Ben de sana planların yerini söyleyeceğim.
Çıldırdın mı sen? Jandarmalar yolda diyorsun. Ya biz dışarıdayken gelir planları bulurlarsa?
Sen bulabildin mi Halide? Merak etme, onlar da bulamazlar.
Bak Serap saçmalıyorsun. Burada benim hayatım söz konusu. Oyun oynamaya vaktim yok benim. Ne dersen yapacağım diyorum sana. Söyle şu planların yerini.
Pazarlık yapacak durumda değilsin Halide. Ya şimdi benimle gelirsin ya da jandarmalarla hapse gidersin.
Serap dur. Tamam. Bekle. Ne istiyorsan yapacağım. Ama önce planların yerini söyle.
Bu mümkün değil Halide.
İyi ama jandarmaların planları bulamayacağından nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Belki de bulur Halide. Benim tek emin olduğum senin başka bir çaren olmadı.
Tamam. Ne istiyorsan yapacağım. Hadi gidelim.
Önce oğlumu alacağım.
Ay bir bağırış çağırış oldu sonra birden sustu bunlar ya. Çıkıp bir baksak mı acaba?
Kız hös kaynama gene. Karışma sen onların işine.
Ali, yavrum. Ah, ah bir tane. Ah, ah anasının kuzusu. Ay, ay yavrum benim. Ah oğlum.
Serap. Acele et.
Yasin Ağa. Ali'yi Teneke mahallesine götür, anama verirsin.
Hadi ne duruyorsunuz? Duymadınız mı?
Yasin Ağa, ne diyorsa yap.
Baş üstüne Serap Hanım. Çocuğu hemen götürürüm.
Hadi anam, ne oluyor?
Bana bak Gülizar. Birazdan buraya jandarma gelecek. Ne yap ne et onları oyala. Bilhassa da çalışma odasına çıkmamasını sağla, anladın mı?
Yasin Ağa, bize de bir araba buluver.
Baş üstüne.
Hayırdır, yüzün gülmeye başladı.
Yakında seninle ahbaplığımız bitecek Kemal. Ama hiç de fena koğuş arkadaşı değildin. Benden bu kadar.
Salacaklar mı seni?
Hapishane akılsızlar içindir.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.